Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Lütfen bildirimleri zil işaretine dokunup bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan bildirim alırsınız. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. O kadar uzun zaman oldu ki ben kamera karşısına geçmeyeli, video çekmeyeli. Bayramdan önce annemler gelmişti. Bir köye gidip gelmiştim, video çekemedim. Sonra bayram telaşı, bayramı atlattık. Görümcemin kızı evlenecekti. Onun evinin düzeni, gelip gitmemiz, çeyizi falan derken, sonra düğünümüz derken düğünümüzü de yaptık. Çok şükür, Rabbim mutluluk versin inşallah. Ve geldim arkadaşlar. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Hiç yorumlara da cevap veremiyorum. Bunun da gerçekten mahcubiyetini çok yaşıyorum. Affınıza sığınıyorum. İnşallah yorumlara da dönmeye çalışacağım. Şimdi bir modelimiz var. Bekleyen bir modelimizle hemen videomuza geçelim. Öncelikle modelimizi görelim. Modelimiz bu şekilde, gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle tığ battısı yapılmış yazma üzerine istediğiniz aralıkları vererek yapabileceğiniz bir model oldu. Ben aynı yazmaya renginin tığ battısını kullandım yazmanın tonunda. Üzerinin çiçeklerini de bu şekilde yaptım. Yeşil yapraklar yaparak. Şimdi dediğim gibi istediğiniz arayı verebilirsiniz. Mesela bu işlem bittikten sonra şöyle ben bir sayayım. 1, 2. Verdikten sonra göstereyim arkadaşlar ben ne kadar ara verdim ama benimkisi model amaçlı bir anlatım. Çok kolay tığ batısı yapılmış bir yazmanın üzerinde istediğiniz aralıkları vererek yapabileceğiniz bir model oldu. Şimdi ipimi tığıma sabitledim. Bakın. Ben şuradan tutturayım, sonra size arası ne kadar olmuş sizlere sayarım. Buradan bir tığ battıdan ipimi tutturdum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Devamındaki tığ battıya girip sabitledim. Bir yuva oluşturdum. Hemen dönüş yapıyorum. Oluşturduğum yuvanın içerisine girip bir sık iğnesi yapıp 14 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Hemen oluşturduğum yuvaya girip kapatıyorum. Bir kez daha 14 adet zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Yine aynı yuva içerisine girip kapatıyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum, rahat dönmek adına dönüş yapıyorum. Şimdi iki tane yuvada 14 zincirli bir yuvamız var. Bir yuvanın içerisinde iki tane. Şimdi ilk yuvama giriyorum dönüş yaptıktan sonra 5 tane bir sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. 5 sık iğne sonrası 3 zincir çekip buraya bir yaprak yapacağız. 3 zincir çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 aldım, tekrar yuvaya girdim. Şimdi önce 1, sonra 2, 2, 2 çektim. Başına 3 kez aldım, yuvama girdim. İkişer ikişer alıyorum ilk önce ilmeklerimi. Yine başına 3 kez aldım, yuvama girdim. Şimdi önce bir çekip sonra ikişer ikişer alıp çıkış yaptım. Yaprağımızın boyutu bu kadar arkadaşlar. 5 adet zincir çekiyorum. Son trabzan arasına giriyorum. Kapattım. Burayı sık iğne yaparak iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. Zincirime girip 7. sık iğnemle sabitledim. Şimdi bu kalan kısmına da 8 tane sık iğne yaparak iniyorum bakın. Buradaki zincirin üzerine. Girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi bu yeşil yuvaya içten giriyorum. Bu iki tane 14 zincirli yuvamızın ortasında bir sık iğne ile sabitliyorum. Şimdi buradaki 14 zincirli yuvamıza giriş yapıyorum. Burada şimdi ilk önce 8 tane sık iğne yaparak başlıyoruz. Bunun karşılığı olacağı için önce 5 sık iğne yaparak başlamıştık ya. 8 sık iğne ile indik. Bunun karşılığı 8 sık iğne olduğu için 8 sık iğne yaparak başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi yaprak yapacağız buraya.
Yani 3 zincir çekiyorum. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım. Girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 aldım. Girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım. Yuvama girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 3 kez aldım. Şimdi önce 1, sonra 2, sonra 2, 2, 2 çektim. Yaprağımızın boyutu bu kadar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Son trabzan arasından girdim, kapattım. Buraya 6 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 7. zincirde sabitledim yuvamızda. Şimdi bu kalan kısmına da 5 tane sık iğne yaparak iniyorum. 2, 3, 4, 5. Dibindeki yeşil küçük yuvamıza giriyorum. Bir sık iğne de buraya sabitleyip bir zincir çekip ipimizi kestik. Bakın alt zeminimiz bu şekilde hazırlandı. Şimdi buraya modelimizi kuracağız. Şimdi arkadaşlar renkli ipimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Burası düz yüzümüz. Şöyle tersini çeviriyorum. Bakın. Buradan 1 2 sık iğnesi sayıp şu üçüncü sık iğneden yaprağın dibinden bakın. 1 2 tane saydım. Üçüncü sık iğneme giriyorum. İpimi tutturuyorum. 7 adet zincir çekiyorum. 4 5 6 7. Bunu da yine buradan yaprağın dibinden 1 2 sık iğnesi sayıp üçüncüye girip tutturuyorum. Üçüncü sık iğneme girdim, sabitledim. Şimdi dönüş yaptım. Yuva içerisine bir sık iğne ile giriş yaptım. Bir de zincir çekip. Burada ben ilmeklerin boyutunu bu tığ kapağıyla yaptım ama pipetle de yapabilirsiniz. Şimdi ilmeğimi taktım. Bu birinci. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu alıyorum. Dibinde bir, iki zincir çekip takıyorum.
Yuva içerisine giriyorum. İpin ucunu alıyorum. Dibinde 1, 2 zincir çekip takıyorum. 3 oldu. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu alıp dibinde 2 adet zincir çektim, taktım. 4 oldu. Bakın yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. 2 zincir çektim ve taktım. Bu da 5 oldu. 9 tane bu şekilde ilmek çıkarıyorum. 9 tane olana kadar işlemi tekrar ediyorum. 6. Yuva içerisine gir. Dibinde 2 adet zincir çek. 7. Bakın yuvaya girdim. İpin ucunu aldım. Bu tarafa çıkarttıktan sonra 1, 2 zincir çektim. 8. 2 zincir çektim ve 9. Yine de bir sayıp kontrol edelim. 3, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. Yine 2 adet zincirimi çektim. Bakın bu ilmek boyutunda uzattım. Bu ilmeklerin boyutunda. İpin ucunu alıp buraya bir örümcek yaptım. Bu şekilde. Şimdi bu örümceğimin üzerine de 1, 2, 3 zincir çektim. Ve buradaki artık ilmeklerimi çıkarıyorum. 3 zincir çektim, dönüş yaptım. İlk ilmeğimin içerisine girip 3 zincirimi sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Devamındaki ilmeğimi aldım, kapattım. 1, 2, 3 zincir çekip devamındaki ilmeğimi alıp kapattım. 1, 2, 3 zincir çekip devamındaki ilmeğimi alıp kapattım. İlmeklerin yönünün düz olmasına dikkat edelim. Kıvrık olmasın. 3 zincir çekip devamındakini alıp kapattım. 3 adet zincir çekip devamındakini alıp kapattım. 3 zincir çektim, devamındakini alıp kapattım. 3 zincir çekip devamındaki ilmeğimi alıp kapattım. 3 zincir çekip devamındaki son ilmeğimi de alıp kapattım. Şimdi bir zincir çekiyorum rahat dönmek adına. İlk yuvama giriyorum. Bakın 3 zincirli yuvalara. Birinci sık iğnem, ikinci sık iğnem ve üçüncü. Devamındaki yuvama giriyorum. 1, 2, 3 sık iğne. Devamındaki yuvama giriyorum. 1, 2, 3 sık iğne. Devamındaki yuvama giriyorum. 1, 2, 3 sık iğne. Devamındaki yuvaya giriyorum. Yani bütün o 3 zincirli zincirlerin üzerine, aradaki 3 zincirlerin üzerine üçer tane sık iğne yapıyoruz. Bu işlemi son yuvamıza kadar devam ettiriyoruz arkadaşlar.
2 3 sık iğne. 1 2 3 sık iğne. Son yuvama giriyorum. 1 2 3 sık iğne. Bu şekildeyiz. Şimdi burada 5 zincir çekiyorum. Dönüş zincirim 2 3 4 5. 5 zincir çektim. Başına pardon 6 çekiyoruz burada arkadaşlar. İlk dönüşü. Sadece bunu dönüşte yapıyoruz. 6 zincir çektim. Başına bir aldım bakın. Tam ilmeğin üzerindeki sık iğneden giriyorum. Bakın altında ilmek var. İpin ucuna bir kez aldım. İkişer ikişer burayı çekiyorum. Şimdi araya 4 zincir çekiyorum. Başına bir alıyorum. Bakın devamındaki ilmeğin şöyle biraz daha yakınlaştırayım bunu. Daha iyi anlaşılsın. Bakın 4 zincir çektim. Başına bir kez aldım. Bakın. Bu ilmeğin üzerindeki şu sık iğneden batıyorum. 2 2 çekiyorum. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Başına bir aldım. Bakın devamındaki ilmeğin tepesinden battım. 2 2 çektim. Burada toplamda 9 tane yuvamız olacak. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Başına bir alıp bakın. Buradaki ilmeğin tepesindeki aradan sık iğneden girip ikişer ikişer kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir. Hemen devamındaki noktadan battım. 2 2 kapattım. 4 adet zincir çektim. Bakın buradan diğer ilmeğin tepesindeki sık iğneden kapattım. Bakın nasıl belli ediyor kendini. Şunu da buradan kapatacağız. Bunu da buradan. Bunu da buradan. Yine 4 zincirimi çekiyorum. Başına bir alıp devamındaki ilmeğin tepesinde 2 2 kapattım. Devamındaki ilmeğin 2 2 kapattım. Son 4 zincirimi çekiyorum. Başına bir alıp buradan ilk sık iğnemize giriyoruz. Baş kısma geldik. 2 2 çektim. Şimdi bunu buradaki yaprağın ucuna sabitliyorum. Bir zincir çekip rahat dönmek adına dönüş yapıyorum. Yapraklarımızı bir bakalım. 1 2 3 4 5. Evet.
Bakın dönüş yaptık. Bu ilk 4 zincirli yuvama bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 3 zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. İkinci trabzan, başına 2 aldım, girdim. 2, 2, 2 çektim. Üçüncü trabzan. Başına 2 aldım, girdim. 2, 2, 2 çektim. Dördüncü trabzan. Şimdi 3 adet zincir çekiyorum. Aynı yuva içerisine girip kapattım. Yaprağın biri tamam. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 3 zincir çektim. Başına 2 aldım. Bu 3 zincir birinci trabzan. Başına 2 alıp girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. 3 oldu. Başına 2 alıp girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. 4 oldu. 4 oldu. Şimdi 3 zincir çekiyorum arkadaşlar. Aynı yuva içerisinde başına almadan kapatıp iniyorum. Yandaki yuvama bir sık iğnesiyle giriş yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına 2 alıp girdim. İkişer ikişer ilmeklerimi çekiyorum. 2 oldu trabzan. Başına 2 alıp gir. 2 çek, 2 çek, 2 çekelim. 3 oldu. 4. Şimdi 3 adet zincir çekiyorum. Yuva içerisine girip kapatıyorum. Bakın bu 3 yaprağımı nasıl yapmış isem bütün yapraklar aynı şekilde yapıp dönelim. Bakın son yaprağımızın 4 trabzanı oldu. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekip yuva içerisinde kapattım. 5. trabzan olarak. Şimdi bunu da buradaki yaprağın uç noktasına sabitledik. Bir de zincir çekip ipimizi kestik arkadaşlar. Şimdi şu iplerimizi de temizleyelim. Evet arkadaşlar, modelimiz bakın bu şekilde ortaya çıktı. Şimdi benim verdiğim arayı sizlere söyleyeyim. Bu ilk motifinizi yaptıktan sonra bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane tığ battı bırakmışım. 15'ten sabitleyip 4 zincir çekip diğer tığ battı kapatmışım. Yani benim verdiğim ara 14 tane tığ battı boşluğu oldu. Tabii bu benimkisi model amaçlı bir anlatım. Sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. İnşallah başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sağlıcakla kalın inşallah arkadaşlar. Görüşmek üzere.